Merhabalar, ben Doçent Doktor Bülent Köse. Bugün size lazerle gözlükten kurtulma operasyonlarının son jenerasyonu olan Smile Pro'dan bahsedeceğim. Smile Pro'nun diğer yöntemler olan PRK, No Touch ve LASIK'e göre birçok avantajı mevcut. Öncelikle çok hızlı bir yöntem. -15 numara miyop için bile total lazer süresi 8 saniye. İkinci olarak net görmemizi sağlayan en önemli kısım olan göz yüzeyi bu ameliyatta orijinal olarak kalır. Ameliyatı korneanın daha az hassas olan orta kısımlarına sadece 2 milimetrelik bir kesiyle yaparız. Böylece oradaki gözü besleyen sinirler de kesilmediğinden lasik sonrası sıklıkla gördüğümüz kuru göz problemi yok denecek kadar az. Yeni Smile cihazının yapay zeka destekli robotik kolları sayesinde biz cerrahlara düşen iş çok çok daha azalmakta. Hastalarımızın no touch sonrasında olduğu gibi günlerce eve kapanmasına gerek kalmaz. Saatler içerisinde günlük yaşantısına dönebilirler. Smile Pro ile ilgili tüm sorularınız için mesajlarınızı bekliyoruz.